İrem, Muhammed Hanım nereye geldik?
Avluya geldik, şimdi de filadayız.
Muhammed Hanım, niçin geldik buraya aşkım?
Ayakkabı seçmek
Ayakkabı seçmek için. Bu ayakkabı senin. Hadi al bakalım.
İçine atmak istemiyor musun?
Göster bakalım bize ayakkabını.
Açayım ama.
Aç bakalım. Beğendin mi?
Evet. Ben de her yerde bunu diyebilirim.
Evet, hadi. İrem sen almadın mı bir şeyler?
Ha?
Sen almadın mı ayakkabı?
Annem ve babam bana aldılar.
Sana almıştık, evet.
Aldılar. Evet anne.
Gidelim. Hadi gidelim Muhammed Hanım gel. Fit kesin. Evet.
Kesinlikle.
He? Tamam hadi yukarı çıkıyoruz hadi.
Hadi yukarı asansör. Ay asansör diyorum.
Yürüyen merdiven. Bekleyin. Muhammed Han aldın ayakkabıyı, hadi bakalım. Babanla sen aldınız.
Yani yaz geldiği zaman buraya gidersin. Gittik öbür taraftan.
Mutlu musun?
Evet. Yürüyen merdivende çok eğleniyorum.
Yürüyen merdiveni çok mu seviyorsun sen?
Evet. Çok eğleniyorum. Yürüyen merdiven. Çok eğleniyorum. Avluya geldik. Şimdi gidiyoruz.
Az bekler misin Salim?
Ay.
İki dakika. Bekle. Salim. Bir dakika hemen. Saniye. Hadi bakalım.